Hocam şu içinde alkol.
Bir alkolünü alayım. Eğer onu tespit edersek.
Tamam o sorun değil.
Eğer şoför sen değilsen bunun adli süreci de var. Bana açık ve net söyle. Yani böyle bir şeyin altına girme. Yani yaşın da küçük, bu işlerin ciddiyetinin farkındayız. Şoför sen misin değil misin abi? Bak görgü tanıkları diyor ki ambulansta gidenin şoför olduğunu söylüyorlar. Ben senin gene alkolünü alacağım. Eğer sen değilsen bak bu işin sonu kötüye gider.
Adli sürece girdikten sonra dönüş olmaz oğlum, tamam.
Anladın mı? Bak son kez soruyorum sana abicim.
Tek taraflı kaza zaten tüm masraflar da sana oluyor.
Eren'cim şoför sen misin?
Bir saniye ben bir.
Ya bir saniyesi yok abicim, bak bu iş yani bu yalanla çözülecek, dolanla çözülecek bir iş değil. Bak ben sana bir abin olarak sana bu işler yani bunun işin sonu ağıra gider. Adliyelik bir süreç yani. Hem ceza alırsın hem siciline işlenir.
Kamera kayıtları var zaten, oradan çözülür ya.
Hiç gerek yok abicim.
Sorun yok.
Anladın mı?
Öyle diyorsa öyledir zaten.
Evet. Sen misin abicim? Ona göre alkolünü alacağım.
Alın benim alkolümü.
Tamam. Alkolünü al Eren'im abi.
Şey var mı?
Bir durum yok.
Gel bakayım Eren.
Kafam biraz ağrıyor.
Bak bu kazanın sıcağıyla anlaşılmaz abicim.
Eren. Gel canım.
Bak hepiniz 20 yaşında delikanlısınız, gençsiniz bak.
Eyvallah abi
Sen dur diyene
Bak
ama
kadar ben balonu suya girdim.
başınızda bir gidin hastaneye, kontrolünüzde olun. Anladın mı? Bir şey yoksa yine bu kaza olmuş artık.
Dur diyene kadar.
Bu saatten sonra yapılacak bir şey yok.
güzel abim.
Heh.
Doğru söylüyorsun. Ben hastanelikteyim. Arkadaşımı yalnız bırakmamak için.
Kendi arabada da gelirsin, tamam mı?
Eren gel şuraya bir imza at abicim, öyle git. Yasal beyana git.
Cemil nerede?
Bunlar arabalar yok şu anda ya. Durdu da biz şimdi sonra şey alacağız.
Abi bizde bir tane araç var. Biz neyle karakola gittik?
Şimdi onu alırsa 112 alır. Hastaneye gideceğiz.
Minimal mı?
Şu an karakolda bir işi yok.
Nerede o araba?
Bunu arabayla götürmüşler. Hastaneye hikayeler değil. He orada. Bahçelievler. Bir yerinde çocuklar kontrol oluyor. Tamam mı?
Yok sıkıntı yok abi. Girersek gireriz. Alt tarafı biraz da değil mi?
O hayvan.
Mahalle.